Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle TikTok hayat hilelerini deneyeceğiz. Burada, burada, burada bir sürü TikTok hayat hilelerimiz var. Hepsini teker teker deneyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk macunla deneyeceğiz. Şimdi bu ekran kırık. Macun ekrana sürdüğümüzde kırıklık geçiyormuş. Çok mu sıktık? Böyle daha iyi. Kapatalım. Süreyim mi? Ay çok kötü oldu. Bu bekleyecek miydi? Yoksa direkt mi sileceğiz? Biraz bekletelim mi? Şuradan ben peçete alıyorum. Evet, şimdi silelim. Geçmiyor ya. Daha kötü oluyor. Boşuna macunumuzdan olduk. <laughs> Olmuyor. Başarısız. Yani bu arkadaşlar çarpı. Hadi gelin buna geçelim. Bu peçete burada dursun. Şimdi ben en çok bunu merak ediyorum. Maşanın arasına mısır koyuyorlar, patlıyor. Gelin şurada çekelim bunu. Şimdi ilk maşanın şurada keşke ayarlasaydım. Evet. Şimdi takalım. Şimdi biz bunu e, yanlış yaptık. Şimdi biraz bu ısınacak. Bunu sonra yapacağız. Ötekilere geçelim. Kokuyor. <laughs> Şimdi gördüğümüzde bu fili, yani bu limonu üç saniye, bu fili üç saniye sonra para oynuyor. Deneyelim mi? Hadi. bir, iki, üç. bir, iki, üç. <laughs> Niye olmadı? Hadi bir daha. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Hani ben oynatıyorum. Olmuyor bir şey. Başarısız bu. Hmm. Hiçbir şey olmadı ya. Of ya. Keşke olsaydı, bunun olacağını tahmin. Ay mahvoldu. Koyayım mı? Kokuyor. Anam elimi de yakarım şimdi de. Arkadaşlar çok tehlikeli ya. Biraz uzak duralım da. Böyle. Hani? Yalan.
Olmuyor. Isındı, bayağı ısındı. Niye olmuyor bu? Biz mi yanlış yaptık? Kim olmuyor ya? Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ama şaşırmayacaksınız. Olmadı yani burada. Anlatmaya <laughs> gerek yok. Hiçbir şey olmadı. Biz, biz mi yapamadık? Neyse bunu sökelim de. Ötekine geçelim hadi. Şimdi aynaya ihtiyacım var. Neyse. Bunu açıyorlar, koyuyorlar, daha düzgün oluyormuş. Bunda olur mu ki? Nasıl yapıyorlar? Ama ben nasıl şöyle tutacağım? Tam duruyor mu? Bilmiyorum ki. Dur ilk şunu açacağım. Sonra şu şöyle dursun. Tam duruyor mu? <laughs> Ayna yok. Bunu sileyim ben ya. Geçmedi mi? <laughs> Kapat kapat. Arkadaşlar şimdi yeni, yeni hilemiz limon, limon ve kalemlerimiz olacak. Bir dakika. Kalemlerimiz de geldi. Şimdi bu kalemlerle çizeceğiz. Limonla da geçecekmiş ama bende iki tür e, kağıt var. Bir normal bildiğimiz kağıt. Bir de burada böyle dokusunu bilmedim nasıl <laughs> olmadı ama böyle daha değişik bir kağıt var. İkisinde de deneyeceğiz. Bakalım olacak mı? Şimdi hangi renk atarım? Kırmızıyla. Kırmızıyla bir yere işaretledik. Silinecek mi? Şimdi buraya işaretledik. Buradan arkadaşlar kulak çöpünü böyle içine sokuyoruz. Böyle soktuk, iyice oldu. Şimdi böyle siliniyor. Hani arkadaşlar şimdi böyle ben sürte sürte kağıt yırtıldı. Başka bir şey olmadı. Bu arkadaşlar başarısız. Ama ikinci kağıdımızda bakacağız. Bu iyi mi? Şimdi bu benim test kitabım, bakalım. Mahvolmaz inşallah. Mesela on C'yi işaretledik. Şuraya tekrar bat, batırdık böyle arkadaşlar. Şöyle. Sonra buraya sürtüyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Peçeteyle belki silersek geçebilir mi? Arkadaşlar. Nasıl oldu? Ama peçeteyle silmemiz gerekiyor. Buna göre daha iyi. Arkadaşlar bu öteki kağıdımız başarısız. Evet bunu deneyin. Şimdi aynanın karşısına geldim. Tekrar deneyeceğim. Hadi.
No. Tek kelimeyle berbat. Şuna bakın.
Bak şunu açayım, onu yaparsın.
Hayır, onu Böyle daha düzgün oluyor ya.
Dur bir.
<laughs> Ben de...
Bence de.
Ya, başarısız bu. <laughs> Gelin silelim bunları da sileceğiz ya.
Bak benim yaptım yap.
Sen kamerayı durdur, ben silerim.
Üç,
Arkadaşlar çok kötü sonuçlandı bu TikTok hayat hilelerim. Ama pes etmeyeceğim. Onu tekrar denemek istiyorum ben. Ama alüminyum folyo koyuyor muydu onu hatırlamıyorum. Keşke öyle mi de dur şunu kapatıp da koyayım ya. Bende de akıl gitti. Ya yere düşecek şey buldunuz. Keşke ben bunu yemem. Yere düştü. Ya olsun. Hepsi çok kötü sonuçlandı. Hiçbiri işe yaramadı. Ama onlar da işe yarıyor muydu? Ana mısır düştü. Arkadaşlar denemeyin. Bir saat beklettik olmuyor işte.
dört.
Evet arkadaşlar. Bu video çok kötü sonuçlar <laughs> aldı. Hiçbir işe yaramadı. Gördüğünüz gibi burada macunumuzu denedik ya, yaramadı. Bunu yaramadı. Bu hiç iyi olmadı. Kendim daha düzgün sürerim bunu. Bu zaten işe yaramıyor. Bu hiç işe yaramadı. Hepsi dın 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 oldu. Arkadaşlar bunları evde deneyin de demeyin de <laughs> kafam karıştı işte. Arkadaşlar yorum yapmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Soru cevap videosu gelebilir. Görüşmek üzere.